Merhaba arkadaşlar. Çelebi hisse analizi için karşınızdayım. Yine istek üzerine bir analiz yapacağız. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda yükselen bir takoz içinde hareket ettiğini görüyoruz hissenin. Burada aslında hissenin tepede bir düzeltme hareketine başladığını görüyoruz arkadaşlar. Neden? Çift tepe yapmış, sonrasında düşüş başlamış. Şimdi burada önemli olan seviye, özellikle büyük resimde önemli olan destek bölgemiz, yani düzeltmenin nerede sonlanacağını bakmak için burayı kesinlikle takip etmeliyiz. Önemli bir seviye. Buraya bir fiyat etiketi atmak istiyorum. 771.5 diyebiliriz. Şimdi buraya gelmeden evvel tabii ki daha öncül bir destek bölgesi var arkadaşlar. O da bakın burası. Bu bölge altında henüz şöyle büyüterek göstermek istiyorum. Bu bölge altında bir kere iğne atmış, yaklaşmış, toparlamışlar. Bir iğne daha gelmiş. Şöyle çizecek olursak burayı kanal olarak burası oldukça önemli. Bu bölge altında günlük kapanış geldiği takdirde maalesef düzeltmeyi biraz daha derinleştireceğini öngörebiliriz. Zaten RSI aşırı alım bölgesine de gelmiş, uyumsuzluk vermiş aslında. Şöyle bir şey, buradan bir Fibonacci baktığımızda 38.2 seviyesinin 802 seviyesine denk geldiğini görüyoruz. Hemen altında zaten bizim önemli dediğim destek kanalı mevcut. Onun altında da zaten Fibonacci 50 var. Yani Fibonacci seviyelerini takip edecek olursak eğer 38.2 seviyesinin 802 olduğunu belirtmek isterim. Şöyle tam yazalım. 802 seviyesi önemli. Altında da 771.5 destek kanalımız mevcut arkadaşlar. Bu hisse bir düzeltme hareketine başlamış. Burada güzel bir çift tepesini yapmış. Hatta öncesinde bir ending channel'da mı yapmış? Bir bakalım. Evet, bakın burada çok güzel bir ben dönüyorum habercisi olmuş hisse. Şöyle tam oturtalım. Yanlış olmasın uçlarına. Evet. Bakınız. Burada bir ending channel formasyonu yapmış. Ending channel'ın üst bandında çift tepe yapmış. Burada bir çift tepe formasyonumuz var. Sonrasında düşüşe başlamış. Ending channel kırılmış. Altında kapanış gelmiş. Hatta test etmiş bu bölgede. Tekrar aşağıya satış devam etmiş. Yani hisse biraz daha aşağı yönlü hareketine devam edeceğe benziyor arkadaşlar teknik olarak. Temelde herhangi bir açıklama olursa tabii ki iş değişir. Ama şu an teknik olarak bir düşüş söz konusu. Dönüş formasyonu da yapmış. İki tane dönüş formasyonu yapmış. Özellikle burada çizdiğim destek kanalı altında kapanış geldiği takdirde arkadaşlar, yani kaç burası? Bir 930, 931 seviyeleri, 930 seviyesinin altında günlük kapanış geldiği takdirde biraz daha düşüş beklemek yanlış olmaz arkadaşlar. Zaten düzeltme hareketine başladığını görüyoruz hissenin. Yukarı doğru hareketlerde nerelere kadar gider? Dediğim gibi bu çift tepe bizim için direnç bölgesi olan burası ilk direnç bölgemiz, ilk direnç seviyemiz. Şöyle buraya da bir fiyat etiketi atalım. Yükselişlerde takip ederiz. 1200 seviyesi zaten 1200 seviyesi oldukça psikolojik olarak da direnç seviyesi ve direnç olarak da çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. 1200 üstü kapanışlar geldiği takdirde 127.2 extension seviyesi olan 1604 seviyesine kadar yükselişine devam eder. Ama bu harekete başlamadan evvel biraz düzeltme yapacağı benziyor. Şöyle bir seviyelerimizi koyalım. Ending channel henüz hedefinde almamış. Bunu da dikkate alalım. Ending channel hedefini alırken bir düzeltme seviyelerine de gelip düzeltmesini tamamlayabilir arkadaşlar. Bakın bu bölgede düzeltme içinde bir takoz formasyonu yapmış. Aynı şekilde bir takoz formasyonu yapabilir bu düzeltme bölgesinde ya da başka bir formasyonda tabii ki yapabilir. Bunu ilerleyen zamanlarda güncelleriz. Ona göre hareket ederiz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.